Survivor'da bu haftanın üçüncü ve dördüncü elenme adayları bakın kimler oldu. Yaşanan olaylı konsey sonrasında ortalık karıştı. Survivor'da neler oluyor? Bakın bu haftanın üçüncü ve dördüncü erkek elenme adayları hangileri oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da çok olaylı bir konsey oldu. Ve Batuhan'la Almeda maalesef ki yasaklı maddelerle baş başa ormanda bazı şeyler yaptılar. Bunu cinsellik anlamında söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Fakat bunları telaffuz etmek istemiyorum. Şişelerin içindeki yasaklı maddelerle bazı şeyler yaptıktan sonra eve girmeye çalıştılar. Eve girerken de yakalandıktan sonra olaylar patladı. Almeda'nın çantasını almaya çalışan yapım ekibine Almeda çok fena saldırdı. Ve odadaki her şeyle herkesi darp etmiş. Bu yüzden zaten Almeda'nın diskalifiye olması gerekiyor. Ama bazı Survivor severler Batuhan'ın yaptığı açıklamalardan sonra Batuhan'ın çok yuvarlak konuştuğunu, birlikte saatlerce boş bir ormanda çantanın içinde neler olmadığını bilmediğini söylemesinin tamamen çocukça ve saçma olduğunu söyleyerek Batuhan'ın da diskalifiye edilmesi gerektiğini söylüyorlar. Arkadaşım sen bu duruma katılıyor musun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi ilk dokunulmazlığı kırmızılar kaybetti. Sedat potaya girdi. Ondan sonra ikinci dokunulmazlığı maviler kaybetti. Ve Yusuf potaya girmişti. En önemli olan olay zaten üçüncü dokunulmazlık. Çünkü bunu kaybeden kişiden iki tane kişi potaya girecek. Ve bunlar da mavi takım oldu. Bir önceki videoda neden kaybedeceklerini ve nasıl kaybettiklerini detaylı bir şekilde açıkladım. Bakabilirsiniz. Maviler kaybettiği zaman zaten başka bir senaryo kalmıyor. Geriye kalan iki isim olan Batuhan ve Volkan potaya girmiş oluyorlar. Arkadaşım sence Batuhan ve Volkan potaya girmeyi hak etti mi? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayın.